Largactil nedir, ne için kullanılır, Largactil nasıl kullanılır, Largactil ilacının yan etkileri ve kullanırken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Largactil, şizofreni ve paranoya, sanrılar ve aşırı endişeli veya gergin hissetme, mani, aşırı aktif davranış, kaygı, ajitasyon ve tehlikeli dürtüsel davranışlar gibi diğer psikozlar gibi çeşitli bozuklukları tedavi etmek için kullanılan bir ilaçtır. Duygusal gerilimin çoğu zaman istemli hareketlerle ifade edilmesiyle karakterize, aşırı huzursuzluk ve gerilim içinde bulunma durumu, çarpıntı, titreme, silkinme, ajitasyon. Abartılı bir şekilde kendini olduğundan daha iyi hissetme veya huzursuzluk, aşırı hareket hali, hızlı konuşma, uçuk fikirler, uyku ihtiyacında azalma, akıl karışıklığı, gösterişte bulunma ve karar verme güçlüğü ile belirgin duygusal bozukluk hali, mani veya bu belirtilerin daha hafif yaşandığı duygusal bozukluk hali, hipomani. Gerçeklerden uzaklaşma, kendini yalnız hissetme, dış dünya ile ilişkiyi kesme, garip ve korkutan düşüncelere sahip olma, halüsinasyonlar görme, zihin karışıklığı ve zihinsel yeteneklerin kaybı şeklindeki duygu ve düşüncelerin görüldüğü ruhsal bozukluk hali, şizofreni. Algılama ve bellek bozuklukları, huzursuzluk, ajitasyon, halüsinasyon ve illüzyon belirtileri eşliğinde ortaya çıkan entelektüel yetenek düzensizliklerini içeren nöbetler, delirium nöbetlerinde kullanılır. Düşünceleri değiştirir ve ruh halini yükselterek kişinin düşünme, hissetme ve davranma yeteneğini geliştirir. Bu ilacın bazı yaygın yan etkileri arasında ağız kuruluğu, hareketlerde anormallik, idrar retansiyonu, kabızlık ve kas sertliği bulunur. Bu ilaç kilo alımına sebep olabileceğinden, sağlıklı ve dengeli beslenmeyi ve düzenli egzersiz yapmayı ihmal etmeyin. Baş dönmesi veya bayılma olasılığını azaltmak için, oturuyorsanız veya uzanıyorsanız, yavaşça kalkın. Largactil kullanırken ciddi solunum problemlerine neden olabileceğinden alkol almayınız. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.